Merhaba perilerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun süre sonra gene birlikteyiz ve sizlerle birlikte video çekeceğiz. Ama bütün video süresi boyunca eski sesimi kullanmak biraz zor geleceği için, çünkü biraz uzun bir video çektim. Normal sesimle konuşmaya karar verdim. O yüzden hadi otel turumuza geçelim. Yaz tatili geldi ve ben son 2 haftadır gitmiyorum ve son haftaya geçtik. Yani gene gitmeyeceğim. Bir önceki hafta da gitmedim ama sadece bu kadar. Yani gitmeyeceğim. Yaz tatiline geçiyoruz. Ben de dedim ki yaz tatili vlogu çekeyim bu yeni gelen yerle birlikte. O yüzden şimdi sizlere bu yeni gelen yerle birlikte mini yaz tatili vlogu çekeceğim. Ve bir önceki gelen yerle birlikte video çekememiştim. Nedeni ise çok yoğun olmamdı. Şimdi her şey bittiğine göre başlayabiliriz. Çok heyecanlıyım. Çocuklar ve Alvaro ile birlikte geldik tatile. Ben öncesinde oteli turu yapacağım. Sonra çocukların turunu. Merhaba periler. Merhaba periler. Merhaba periler. Hadi o zaman geçelim. Çok heyecanlıyım. Ben size otel turu yaptıktan sonra Alvaro kamerayı alacak ve çocukların minik vlogunu izleyeceksiniz. Ben de o sırada dinleniyor olacağım. Hadi geçelim. Evet. Zaten kısacık da olsa gördünüz, böyle oturma odası falan var. İşte çocukları şimdilik burada bırakalım. İşte burası yatak odası. Yani çocukların odası, o kısmı bizden daha güzel, kabul etmek gerekirse. Burada bavulumuzu koyduk. Üstümüzü değiştireceğiz. Şöyle pijamalarımız var. Bir de normal günlük kıyafet getirdik. Ve alışveriş yapacağız. Birçok şey de alacağız. Ben bu şehre daha önceden çok geldim. Hatta sahur video falan çektim bu şehrin AVM'sinde. Ama bu otel daha yeni açıldığı için bu otele daha yeni geldik. Otel değil aslına bakarsanız, villa. Ve ilk kalan kişiler biz olacağız. Çocuklara mayolarını giydiririm. Hadi gidelim. Gidelim. Yüzmeye. <laughs> Şimdi buraya havluları falan koymuşlar bile. Çok düşünceli. Alvaro mayonu giysene. Alvaro mayonu giy canım. <laughs> Hayır. Mayomu unutmuşum. Benim zeki ailem tatile geldi yüzmeye ve mayosunu unutmuş. Neyse. Bugün zaten dışarı çıkacağız. Mayo da alırız. O zaman ben kamerayı size vereyim. Çocuklar siz de oynayın bakalım. İşte arkadaşlar otel turumu yapacağım önce kamerayı vermeden önce. Burada küçük bir denizimiz var. Otel diyorum, kusura bakma, villa. Burada küçük bir denizimiz var. Küçük dediğim yani sınır kısmından. Burada ben sörf tahtası var.
Havlular var. Böyle yazın ve yaz mangal yapmak için böyle bir şey var. Adı neydi? Mangal yeri diyeceğim. Bugün yapamayız da daha sonra yapabiliriz. Oturak var. Bu oturağa bayıldım bu arada. Yemek yeri var. Hatta hazırlanmış her şey ama yemekler soğumasın diye galiba yapılmamış. Biz yapacağız ya da sipariş edeceğiz. Burada oturma odası var. Böyle güzel bir perde var. Gerçekten perdeyi çok sevdim. Şöyle koltuk var. Koltuk yumuşak, yani içine çöküyor. Aslında çok sevmem ama rahatmış. Tablomuz var burada. Gerçekten tablo da hoşuma gitti. Koltuğa çıkıp göstermek isterim. Neyse. Burada böyle bir halımız var. Masamız var. Ve böyle bir mektubumuz var. Bunu daha sonra okuyalım. Yani otel turu bitince. Dondurmaların erimesini istemediğim için bunları bir an önce çocuklara götüreceğim. Yesinler. Ben şu tabloyu size yakından göstermeyi çok istedim. İnanmıyorum. Bu lambalar çok güzel. Ben bu lambalara bayılıyorum. Böyle hani adına ne deniyor tam olarak bilmiyorum. Yağ lambası galiba. Buradaki tabloyu yakından göstermek istedim sizlere. Neyse, bu lamba da çok güzelmiş bu arada. Yani farkındaysanız. <laughs> Çok güzel. Perdemiz gene burada bir tane perde var. Sonra yatak odası kısmında bir balkonumuz var. Balkon burnumu ve ağzımı kapatıyor fark ettiyseniz. Ama yani balkon şemsiyesi. Şemsiye de yani çok bir işe yaramıyor ama gene de çok hoşuma gitti bu balkon. Burada çift kişilik yatak var. Bizim bavulumuz var. Bu arada yatak full mor. Aslında lacivert gibi bir renk daha var. Ama bence koyu mor ama <laughs> Alvaro'ya göre mi? Tam bilmiyorum. Alvaro'nun en sevdiği renk yeşil. Burada çocukların yatağı var. İki tane böyle. Bu da Bulut'un rengi mi? Bu da mor, pembeli. Bulut çok fazla böyle renkleri sevmiyor ama kullanıyor. Burada işte iki tane raf var. Lamba var. Burada da son odamız, banyomuz var. Aynamız var. Şöyle elimizi yıkamamız için lavabo var. Gene ben bu yuvarlak pencerelere bayılıyorum. Öyle bir pencere var. 3 adet havlumuz var. Keşke 4 olsaydı. Küvetimiz var ve tuvaletimiz var. Ben bu tuvaletin sifonu çekip bu musluğu açmak istiyorum. Şey de açalım mı? <laughs> Küvetinkini açalım. Açmak istiyorum. Burada iki tane güzel markaların, yani böyle pahalı marka ve güzel markaların şampuanı ve duş jeli var. Ben bu zaten markalara bayılıyorum. Videolarımı izlediyseniz vloglarımda da görmüş olmalısınız. Bu arada balkon kapalıyken kapısının boyasına bayıldım. O yüzden çok hoş duruyor ama çok sıcak olduğu için ve nemli olduğu için içerisinde denizden dolayı ben o balkonu açacağım. Şu dondurmaları şeye götüreyim. Sonra da şu gelip mektup okuyayım. Dondurmaları Bulut'la Mia'ya götüreceğim.
Kim hangisini ister bakalım? Bir tane smoothie galiba. Smoothie'miz var. Smoothie benim. Bulut'a da sorsaydık. Hadi ben dondurma istiyorum. Tamam neyse. Şimdi adaletli ol. Bulut çok fazla uzaklaşma. Uzaklaşma yavrucuğum. Balıklar ham yapar sonra seni. Bir keresinde balık annemi ısırdı. Geçen yaz tatilinde balık annemin ayağını ısırdı. <laughs> Bakın çok kötü bir anı. Neyse gelin şunu okuyalım. Sevgili Toca Perisi, otel isteğimizi kabul edip geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Asıl biz teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten bayıldık bu otele. Onlar da otellemiş, bozuntuya vermeyelim. Aslında villa daha çok ama otel gibi kalındığı için galiba otel oluyor. Bu arada çok sevindim. Detayı falan fark edince. Toca Perisi <laughs> adım. <laughs> Neyse. Gerçekten asıl biz teşekkür ederiz. Size geçen yaz tatilimden bir şey anlatacağım. Ama uyanınca anlatacağım. Çünkü şimdi uyumak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Kamerayı Alvaro'ya veriyorum. Bulut kaçalım mı buradan? Nasıl kaçacağız? Denizden. Bak şu sınırı geçersek. Annem yapmayın dedi. Ama kurallar aşılmak için vardır. Bu fikri sevdim. Bunu yapalım. <laughs> Babam da nasıl olsa uyuyor. Çok acıktım biliyor musun? Çocuklar yemek sipariş edeceğim ben. Ne istersiniz? Adam duydu sanki. Duymamıştır boş. Bilmiyorum, pizza sipariş edelim bence. Bence de pizza sipariş edelim. Bozuntuya verme. Tamam. Pizza sipariş edeyim. Pizza. Tamam, sipariş edeyim ben. Perilerim işte öğlen oldu. Ben şimdi çocukların mayolarını çıkarttırdım. Üstlerini giydirdim. AVM'ye gideceğiz. Belki bir başka yerlere daha gidebiliriz. Alvaro hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar Alvaro kendi telefonunu, Bulut da benim telefonumu denize düşürdü. Alkışlayalım. Neyse biz gidelim. Orada kamerayı açarız. Pelerim şimdi biz Hus'a geldik. Hus diye mi okunuyor? Has diye mi okunuyor? Hiçbir fikrim yok. Yanlış okuyorsam affedin beni. Şimdi böyle bir yer burası. Ben buraya daha önceden gelmiştim. Böyle bayağı önceden, bir iki yıl önce. Dediğim gibi bu şehre daha önce çok geldim. Ama bu villada ilk defa kalıyorum. Şimdi burada çocuklara sürpriz yumurta alalım. Çünkü bu slothlara bayılıyorlar. Şimdi ben çocuklara yumurta aldım. Onları açıyoruz. Ben onu alsam. Hayır, bu mor renkli.
Ben onu istiyorum. Bu çok kötü. Evet, iki tane daha çekelim. Kavga istemiyorum. Almıyor, bu senin. Bulut al, bu da senin. <gasps> Mor renkli. Ninja şeklinde bu da. Bunları bırakalım. Bulanlar alır buradan. Sadece açılmış yani. Evet, buradan bir posta kutusu alabiliriz. Yani mektup kutusu falan. Çünkü orada güzel gözüküyor. Buradan yastık seçelim. Çocuklarla arabada yolculuk yapıyoruz bildiğiniz üzere. Onun için yastık seçelim. Belki hoşlarına gider. Hadi gelin Mia Bulut, yastık seçin birer tane kendinize. Hem orada da kullanmış olurlar. Çünkü yastıklara bayılıyorlar gerçekten. Ben bunu alayım. Ben de papatyalı alayım. Alamadım. Ha. Dur, aldım. Hı, tamam, aldım. Gidelim. Ya da bunları bırakacak bir yer yok galiba. Neyse. Burada ben bir tane su alacağım. Alvaro, sen de ister misin? Olur. Evet, su alacağız şimdi. Evet perilerim, su aldık. Şimdi burada bakın çok güzel eşyalar, mum falan var. Hatta çocuklar yeni bir arkadaş buldu. Onlarla biraz oynayacaklar. Hoş geldiniz efendim. Bunları kutuya koymamızı ister misiniz? Eşyaları paketledik. Sonra şimdi kase falan seçeceğiz. Çünkü hiç kase yok. Evet. Mia Bulut, hadi kase seçiyoruz. Gelin bakalım. Mia Bulut. Seçin bakalım kaselerinizi. Ben bunu alacağım. Ben de bunu. Tamam Alvaro, sen seç. Ben siyah alayım. Tamam. Ben de şunu alayım. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da çok güzel. Bu heykel evi tekrardan dekore edeceğiz. Hatta minik bir yere taşınacağız bir süreliğine. İşte oraya çok uygun olur. Yani ama evimiz gene de kalıyor bizde. Mia bunları koy bakalım. Aferin. Şimdi fotoğraf çekineceğiz. Bu arada ben bu saate de bayıldım. Eve çok güzel gider. Yani evi tekrardan dekore edeceğiz. Ve de yani gene böyle tatil gibi minik bir villaya taşınabiliriz birkaç haftalığına ama tam olarak kesin değil ama evi dekore edeceğimiz kesin. O videoyu da yayınlarım çekebilirsem. Dekore edildiğini. Mum seçin tatlım. Onları da odalar için alıyorum. Ben de bunu seçeyim. Mavi renkli. Bulut'un en sevdiği renk aslında mavi değil. Mia bugün çok hareketli. Hepsini kutuya kendi koyuyor.
Suları bırakıp fotoğraf çekineceğiz şimdi. Evet, şimdi bunları koyalım. Kutuyu kapatalım. Çok teşekkür ederiz. Ödemeyi Alvaro yapıp gelecek. Perilerim, şimdi de AVM'ye geldik. Bu AVM'de ben bir sürü video çekmiştim. Bilenler bilir, yani eski takipçilerimiz bilir diyeyim. Gerçekten çok güzel günlerdi. <laughs> Bir sene önceki Ramazan'da sahur vlogu çekmiştim. AVM'de sahur. Çünkü AVM'de gizlice kalmıştık o gün. Alvaro çocuklara kıyafetlerini falan bakarken ben kıyafet bakacağım. Sonra yer değiştireceğiz. Bu elbise çok hoşuma gitti. Bedeni de tam oluyor. Bir tane şöyle elbise alacağım. Aslında bu da güzelmiş. Bunu da bir deneyeyim. Bir de bu yeleği deneyeceğim. Perilerim hepsini denedim. Şimdi gidiyoruz. Alvaro da kendininkini beğenince ödeyecek. Ben de bakayım şuradan kıyafet. Toplam ne kadar tutuyor? Mia, o oyuncak bebeği almak istediğine emin misin? Evet, eminim. Tamam, o zaman şimdi bez seçelim. Pijama bezler. Evet, iki tane Mia için, bir tane de Bulut için aldım. Çünkü iki tanesi Mia'ya daha uygundu. Zaten 3 tane vardı. Yağmurlu çok sevmedim, o yüzden almayacağım. Bulut'a da bir tane şey aldım. Şu tulumdan aldım. Şimdi bunları paket yaptırıyoruz daha az yer kaplasın diye. Daha çok yer kapladı gibi oldu ama neyse. Ödeyeyim ben. Oyuncak bebeğin fiyatı ne kadardı onu da ekliyoruz. Tamam. Teşekkürler, kolay gelsin. Şimdi Bulut ve Alvaro bizim telefonlarımızı suya düşürdüğü için yeni telefon almaya gideceğiz. Aşağı katta bir elektronik mağazası var. Oradan almaya gitmeyi düşünüyoruz. Hadi o zaman aşağı kata inelim. Bulut in bakalım. Hı. Alvaro'nun bir işi varmış. O yüzden ben telefonlara bakıp geleceğim Mia ve Bulut'la. Alvaro'ya da bana da telefon markası ve modeli seçtik. Onları alıp geleceğiz.
Ben şu modelleri arıyorum. Tabii bir tane sizin aradığınızdan, bir de işte eşiniz için aradığınızdan var. Tamam. Rengi yeşil olsun. Aynen, bu güzel zaten. Teşekkür ederiz. Mia sen de gel. Şöyle. Teşekkürler, kolay gelsin. Ödememizi yaptık. Hadi Alvaro sen de gel. Tamam, kamerayı bana ver. Siz inin, ben geleceğim. Merhabalar. En güzel çiçeklerinize bakabilir miyim? Tabii ki. Şurada özel çiçeklerimiz var. Bakayım. Hemen açıyorum. İşte bu şekilde. Şu güzelmiş aslında, şu papatyanın. İki tane papatya çeşitimiz var. Daha küçük olan çok daha güzel duruyor bence. Onu alayım. Tamam, vereyim ben. Spreylemesini falan yapayım, hazırlayayım. Saksı seçin. Mavi olsun. Tamam. Bir saniye. Önce ilaç sıkacağız. Sonra da bu ilaç uzun yaşaması için. Bu da sulama şeyi. Düzenli olarak bakılırsa uzun süre gideceğini garanti ederim. Tamam, ben hediye paketi yaptırayım. Teşekkürler, kolay gelsin. Pahalıymış da ya. Beni mi beklediniz? Sağ olun. Evet perilerim, şimdi eve geldik ve akşam oldu. Gerçekten buranın manzarası çok güzel. Yani kesinlikle gelmenizi öneririm. Burada işte yemek sipariş edeceğiz birazdan. Ondan öncesinde de aldığımız şeyleri falan bakacağız biraz. Yani size kısa kısa tekrar bu kısımları çekmeye devam edeceğim. Şimdi Alvaro bana bir şey almış. Ona <gasps> çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel ve çok narin durduğu için çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim. Ve mavi saksı, bunu giderken unutmayalım. Buraya koyayım. Düzenli olarak sularım. Şimdi çocukların kıyafetlerine bakacağız. Ve pijamalarını giydiriyoruz. Pijama bezmiş. Biz de pijamalarımızı giyinelim ve artık gerçekten saat geç oldu. Biz yemeğimizi yedik ama size çekmek istemedim. Çünkü yani yemek yerken çekmek biraz şey yapmıyorum. Çekemiyorum. Daha önceki çektiğim videolarımda da izlemişsinizdir. <laughs> Çok komik oluyor. O yüzden şimdi üstümüzü değiştirdik. Mia ile Bulut'u uyutuyoruz. Ve artık biz de alarmlarımızı kurup uyuyabiliriz. Sonraki günlerde görüşmek üzere perilerim. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalın. Görüşürüz.